Efendi Hazretlerimize Yapılan Haksızlıklar Dosyası on altı. Efendi Hazretlerinin yerine veya ona rağmen mürşit edinme konusu. Marifet Dergisi yirmi sekizinci sayısı on dokuzuncu sayfasından kanımızı donduran ifadelerle sorular sormaya devam ediyoruz. Dergideki ifade aynen şöyle. Bazı sorular. Efendi Hazretlerinin hayatında ve hatta bazen huzurunda bazı aksakallılara şeyhlik muamelesi yapılmasını kimler, niçin teşvik ettiler? Mürşitten başkasına rabıta yapılmasına kimler müsaade etti? Kendisi hakkında ona rabıta yapılabilir diyen kişilere bu yaptığınız doğru değil, yanlış yapıyorsunuz diyerek reddetmek yerine öyle söyleme, yanlış anlaşılıyor demek suretiyle zımnen itirafta bulunan aksakallılar kimdi? Hangi aksakallı kendine tekke kurdu da sultan tarafından azarlanınca orayı kapatmak zorunda kaldı? Marifet dergisindeki kanımızı donduran bu ifadelere göre ortaya şu iki şıktan başka bir netice çıkmıyor. Birinci şık, İsmailağa Vakfı'ndan birileri Efendi Hazretleri ile beraber ona eş, ona denk, ona ortak, onunla aynı makamı paylaşan ikinci bir mürşid-i kamil arayışı içine girmiş ve Efendi Hazretleri ile beraber o kişiye de rabıta yapılabileceğini beyan etmişlerdir. İkinci şık, yine İsmailağa Vakfı'ndan birileri Efendi Hazretlerinin sağlığında, hatta onun huzurunda Efendi Hazretlerine rağmen onun yerine onun mürşid-i kamilliğini sonlandırıp yerine başka biri ya da birilerinin şeyhlik yapmasına ve cemaatin de Efendi Hazretlerini bırakarak o kişiye rabıta yapması gerektiğini beyan etmektedir. Efendi Hazretlerimizin bulunmuş olduğu bir yerde bir başkasına meyletmek, gönül kaptırmak, ona da rabıta yapılabilir muamelesine sokmak, onu da Efendi Hazretlerimiz gibi aynı makamda görmek, bunlar neyin alametidir, neyin işaretidir? Bunlar müritlikte olmayan şeylerdir. Tarikattan zerre kadar anlamayanların hareketleridir. Bunlar hakiki mürşide isyandır. Hakiki mürşidin hakkını gasptır. Efendi Hazretlerimizin hakkını gasptır. Onun yerine başkalarının konması en büyük vebaldir. Efendi Hazretlerimizden başka efendiler ortaya çıkarmaktır. Bu sizin zihniyetiniz rant, menfaat ilişkisi çerçevesinde olduğundan sizin için fark etmeyebilir ama bizim için bu son derece semmun gatilun, öldürücü zehirdir, hainliktir. Başkalarına rahatlıkla iftiralarda bulunduğunuzda, insanların gözünden düşürmeye çalıştığınızda sizin ilk yaptığınız iş rabıta yaptırıyor, şeyhlik yapıyor deyip o insanları karalayıp insanların gözünden düşürmek sizin aslında en büyük meziyetinizdir. Ama kendi menfaatinize geldiğinde kendi şeyhlerinizi, kendi aksakallılarınızı ön plana sürerek Efendi Hazretlerimizin yerine oturma hususunda hiç tereddüt etmiyorsunuz. Sizin bu tarikat anlayışınızın elden geçmesi gerektiğini bile düşünmüyoruz. Çünkü sizin bu kafayla bir tarikat anlayışınız olmayacaktır. Çünkü siz tarikat anlayışınız olsun için değil, tarikat bozulsun için mücadele içindesiniz. O yüzden sizden tarikatı düzeltmeyi beklemek mümkün olmadığı gibi Bozmanızı engelleme hususunda bütün çabamızı sarf edeceğimizi hatırlatırız. Mürşitten başkasına rabıta yapılmasına kimler müsaade etti diye Marifet dergisinde yazdığı halde buna cevap vermediniz. Siz Efendi Hazretlerimizden başkasına rabıta yapılmasına göz mü yumuyorsunuz? Sizin burada ne hakkınız, ne cesaretiniz, ne cüretiniz vardır? Siz kim oluyorsunuz Efendi Hazretlerimizden başkasına rabıtaya göz yumabiliyorsunuz? Böyle bir şey söz konusu olamaz. Kim olursa olsun bunun bedelini dünyada da ahirette de ağır bir şekilde öder. O yüzden bu düşüncelerden ve hatalardan dolayı Efendi Hazretlerimizden, camiamızdan özür dilemelisiniz. Ama siz özür dilemeyi bırakıp hala tarikatı bozma hususunda sanki herkese rabıta yapılabilirmiş gibi Efendi Hazretlerimizin hayatında başkalarına rabıta yapılırmış gibi gösterip tarikatı hızlı bir şekilde bozma hususunda mücadele içindesiniz. Bu tarikatı siyasete mal etmek, tefrikalar çıkarmak, vekilleri uzaklaştırarak insanları dışlamak bunun apaçık delilidir. Daha sultanımız hayattayken kendisine tekke kuran aksakallılara neden yol verdiniz? Niçin dur demediniz? Hangi menfaatler ve projeler sizi böylesi basiret ve farasetten uzak bir harekete karşı susmanızı sağladı? Halbuki bizim ne ağzımızdan ne aklımızdan geçmeyen şeyhlik konusunda ve rabıta konusunda bize atılan iftiralara çanak tutan, adeta ağızlarınızdan köpükler saçılırcasına her yerde bizi karalayan, aleyhimizde konuşan siz değil miydiniz? Bu kan dondurucu olaylar hakkında neden suspus oldunuz? Ey İTTEF ve İsmailağa Vakfı yöneticileri! Hala anlamıyor musunuz? Bunlar bize attığınız iftiraların, yaptığınız yanlışların karşılığında Allah tarafından size bir cezadır. Siz bize nasıl iftiralar attıysanız hepsi dönüp teker teker sizi buluyor.
Biz kaleme aldığımız on altıncı yazımız olmasına rağmen
sizin tarafınızdan bir kişi bile çıkıp sizi destekleyici olarak ya ne yapıyorsunuz bu kadar da yüklenmeyin demedi. Ama biz camiamızdan olumlu cevaplar almaya devam ediyoruz. İhvanımızı uyandırmaya devam ediyoruz. Bize iyi yapıyorsunuz diyenler, sizinle beraber Efendi Hazretlerimizi daha başka tanıdık. Kimse bizlere sultanımızı böyle anlatmamıştı. Sizi dinledikten sonra Efendiye bakış açımız çok değişti diyorlar. Siz ne yapıyorsanız yapın. Bizi nasıl anlarsanız anlayın. Bizler sizi ve tüm camiamızı uyandırmaya devam edeceğiz ki böylece dünyada da ahirette de kurtuluşa erersiniz inşallah. Kurtuluşa davet bizden, icabet sizden, ulaştırmak Mevla Teala'dandır. İsmailağa Derneği Yazı İşleri Kurulu.